Rebi bin Hüseyin kardeşler, o da selefin büyüklerinden, kendisi Kufe'de yaşıyor. Abdullah İbni Mesud'un talebelerinden sayılır. Evinde bir kabir kazmıştı diyor. Her gün birkaç kez buraya girerdi. Ölümü zikrederdi ve şunu derdi. Bir an olsun kalbimden ölümü hatırlamak çıksa kalbim bozulur zannediyorum. Yani kalbin ölüm, ahiret ve benzeri şeyleri düşünmeye ihtiyacı var. Sanki buraya kazık çakmış gibi yaşamak kafirlerin adetidir. Her an ölecekmiş gibi bunu hissetmek gerekiyor. Mutarrif bin Abdullah bin Sihar şöyle diyor. Şu ölüm var ya şu ölüm, servet sahiplerine hayatı zehir etti diyor. Bakın mesela malı mülkü olanlar ölümü düşününce hayat onlara zehir oluyor. Çünkü ellerindeki mal mülk gidecek. Ondan sonra diyor ki öyleyse ölümü olmayan yer için servetler hazırlayın. Ölümü olmayan yer neresi? Ahiret. Siz oraya servetler hazırlayın. Yani kazandıklarınızı oraya gönderin diyor. Yine seleften biri.